Ameliyat oldum, el terlemem kesildi. Peki elimde terleme vardı. Bu başka yere yansımadı. Problem olmaz mı? Sevgili arkadaşlar, burada bilmemiz gereken birkaç tane nokta var. Birincisi, sizin elinizdeki terleme zaten normal terleme değildi. Anormal bir terleme sıkıntı oldu. Ve bu anormal terlemeyi kesmemiz belki sizin vücudunuzun faydasına olmuştur. Gereksiz bir sıvının atılmasını engelledik. Peki normal terleme miktarı bir ne olacak? Terleme kesildiği zaman bunu atamayacaksınız. Bununla ilgili bir sorun mu var mı? Hayır. Bununla ilgili en ufak bir sorun olsa kesinlikle literatürde veya kendi hastalarımızda rastlayabiliriz. Şu ana kadar benim görmüş olduğum bir şey yoktur ve bununla ilgili olarak deneysel çalışmalarım artı klinik çalışmalarımız ve başka tez çalışmalarımız, makalelerimiz yer almakta. Okumuş olduğumuz hiçbir eserde bu konuyla ilgili olarak bir sorun ortaya çıktığı söylenilmiyor. Hastalarımız bu konuyu sorduğu için cevaplamam gerekiyor. Sonuçta şunu söyleyeyim, kesinlikle el, ayak veya diyelim ki koltuk altı yüz terlemesiyle ilgili bir ameliyat olduğunuzda bu terlemenin kesilmesine bağlı bir sorun yaşamazsınız.